Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle içini istediğiniz malzemelerle doldurabileceğiniz yumuşacık cepli poğaça tarifi paylaşacağım. Öncelikle yoğurma kabına bir bardak süt, bir bardak su, bir bardak sıvı yağ, iki tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir yumurta, bir tatlı kaşığı mahlep ve bir paket mayayı alıp güzelce karıştıralım. Daha sonra unu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekleyelim ve yoğurmaya başlayalım.